Kimi buz üstünde dans etti, kimi ise düştüğü yerden kalkmakta güçlük çekti. Erzurumlular açık havada buz pateninin keyfini çıkardı.
Evet, hava çok güzel. Böyle mükemmel bir imkan var. Çocuklarımızla birlikte geldik, kızlarımla birlikte.
Düşenlere yardım ediyor musun? Kaldırıyor musun?
Yok abla, gülüyorum ben.
<laughs>
Kaymakta çok zorlanıyorum.
Ama kayıyorsun.
Yani aynen kayıyorum.
<laughs> Düşe kalka.
Evet, düşe kalka kayıyoruz artık.
Benim vaktim de çok eğlenceli geçiyor. Buraya gelirken iki kere düştüm.
Yaz aylarında piknikçilere, kış aylarındaysa patencilere açık hava keyfi sunuyor. Erzurum Büyükşehir Belediyesi Olimpiyat Parkı'nda buzla kaplanan havuzda gençler ve çocuklar buz pateni yapmanın keyfini çıkarıyor.
Açık havada buz pateni yapmanın tadı bir başka.
Ya burada olmak çok eğlenceli. Biz de ilk defa katılıyoruz. Çocuklar hemen öğreniyor. İyi, eğleniyoruz. Kuzenlerimle geldim zaten. Öyle.
Daha önce de paten yapmış mıydın? Bu ilk deneyimim mi?
Ya daha önce paten yapmıştım ama buz pateni yapmamıştım. Kayak da yapmıştım ama zaten onları bilenler yapıyor.
E, paten kayıyoruz.
Kayabiliyor musun? Eğleniyor musun?
Evet, evet çok eğleniyorum.
Neler yapıyorsun?
Hızlanabiliyorum bazı paten sürerken. Hızlanınca bazen düşüyorum.
Keyifli vakit geçiriyor musun?
Tabii eğleniyorum. Çok da eğleniyoruz burada.
Evet, tatilini böyle burada eğlenerek geçiriyorsun. Mutlu musun?
Çok.
Paten kaymak birazcık kayınca alışıyorsun ama çok hızlanınca düşüyorsun, duramıyorsun.
<laughs> Sen düştün mü? Böyle bir anın var mı?
Şu anda düştüm biraz önce.
İyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu?
Kafamı bir yere vurdum ama bir şey olmadı.
Ama yine de eğleniyorsun, mutlusun.
Eğleniyorum, evet.
Sizden de alalım veliler olarak yaz ara tatiline girdiniz. Çocuklarla buradasınız. Neler söylemek istersiniz?
Biz de çocuklar kadar mutluyuz. Onların sevinci bizi de sevindiriyor. Getirdik on beş tatil işte eğlendiriyoruz, gezdiriyoruz. Güzel, hava da güzel.
Yarı yıl tatili başladı. Siz de sanırım çocukları almış gelmiş burada eğleniyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, hava çok güzel. Böyle mükemmel bir imkan var. Çocuklarımızla birlikte geldik, kızlarımla birlikte. Buz pateni keyfi yapıyoruz. İnşallah eğlenceli bir gün olacak bizim için.
Evet, gördüğüm kadarıyla siz bayağı iyi de paten yapıyorsunuz. Çocuklara da siz öğretiyorsunuz sanırım.
Yok, çok da iyi yapmasam da yani çocuklarım zaten paten yapmayı biliyorlardı. Buz patenini bilmiyorlardı. Onu da çok çabuk kaptılar. Yani gayet eğlenceli bir gün geçiriyoruz.
Ben çok eğleniyorum.
Hiç düştün mü? Böyle bir anın var mı?
Yok.
Seni tanıyabilir miyiz? İsmin ne?
Sura.
Zümra, burada ne yapıyorsun? Paten kayıyorsun. Eğleniyor musun?
Evet.
Kimlerle geldin buraya?
Ablamla.
Ablanlarla. Ablanlar da paten mi yapıyor?
Evet.
Kimi düştü, kimi düşenlere yardım etmek yerine gülmeyi tercih etti.
Çok güzel, açık atmosferde olması bizim için daha iyi. Ee, güneşle beraber de rahat kayıyoruz.
Hiç düştün mü? Nasıl geçiyor vaktin?
Evet, bayağı bir düştüm. Kaymakta çok zorlanıyorum. Yani aynen kayıyorum.
Düşe kalka.
Evet, düşe kalka kayıyoruz artık.
Ahmet, daha önce paten yaptın mı hiç? Buz pateni yapıyor muydun?
E, buz pateni yapmıyordum ama böyle normal kayabiliyorum. Güzel de kayabiliyorum. İnşallah büyüyünce böyle bir hedefim var sporla, bu dalla ilgili. Düşenler komik oluyor ama ben arada sırada tabii ki de düşüyorum abla. Düşe kalka öğrenirim. Güzel de sürüyorum yani şimdi. İlk...
Bir sorun, sıkıntı yok yani.
Evet abla.
Düşenlere yardım ediyor musun? Kaldırıyor musun?
Yok abla, gülüyorum ben.
Düşenler de düşmeyenler de eğlenceyi sonuna kadar yaşadı.
Geldik, böyle eğlenelim dedik. Erzurum'un da güzel yanları bunlar: buz pateni, kayak. Çok güzel, hani ücret olarak da ben çok uygun buldum. Burada kayıyoruz, çok zevkli, çok yardımcı oluyorlar düştüğümüzde veya hani bir sorun yaşadığımızda. Biz çok memnunuz.
Evet, siz daha önce paten yapıyor muydunuz? Bu ilk deneyiminiz mi?
İlk değil, bir iki kez daha gitmiştim <laughs> ama her seferinde ilkmiş gibi <laughs> yeniden başlıyorum.
Hiç düştünüz mü peki?
Şu ana kadar düşmedim, Allah korusun.
Benim vaktim de çok eğlenceli geçiyor. Buraya gelirken iki kere düştüm az önce. <laughs> Belim kırılıyordu az daha ama şu an iyiyim. Öyle.
Düşe kalka eğleniyorsun.
Evet, evet eğleniyoruz yani ama çok eğlenceli gerçekten. Ben çok Evet, tavsiye ediyorum.
Tavsiye ediyorsun. Şansınızı havada, güneşli bir havada denk geldi.
Evet ve bugün trench coat'umu giyindim. Normalde montumu <laughs> giyinecektim. Trench coat'umu giyindim. Güzel de bir hava.
Küçük çocuklar bile patenle kayınca biz de onlara özendik. Ayağımıza paten giydik ama gördüğünüz gibi ben ileriye <laughs> doğru adım dahi atamıyorum. Şöyle deniyorum ama göründüğü gibi değil. Gerçekten göründüğünden çok daha zor.
Erzurum'un doğal pistine ilgi oldukça yoğun.
Çünkü yani Erzurum için ilk doğal buz pisti burası oldu. Genellikle öğle saatlerinde çok yoğun oluyoruz.
Açık hava buz pateninde herhangi bir yaş sınırlaması yok. yediden yetmişe herkes bu adrenalin dolu anların keyfini çıkarabilir. Açık hava paten alanında eğitmenler hem düşenlere uzanacak bir el oluyor hem de yeni başlayanlara taktikler vererek bu eğlencelerine ortak oluyor.
E, yeni gelenler, özellikle buz pateni öğrenmek isteyenlerin sürekli yanında bulunuyoruz ki herhangi bir sakatlık olmasın. Çok hızlı bir şekilde buz pateni eğitimi alsınlar. Ya aileleriyle doyasıya vakit geçirsinler. İyi bir anı kalması için sürekli yanlarındayız.
Yarı yıl tatilinin başlamasıyla birlikte de hem hafta içi hem de hafta sonu büyük bir katılım oluyor.
Sömestr'den önce başlamıştık. Fakat o zaman sadece cumartesi pazar yoğunluğumuz oluyordu. Şu an sömestr'la birlikte hafta içi de hem çocuk hem büyük velilerimiz hep birlikte geliyor, eğleniyorlar. Ya hafta içi de yoğunluğumuz arttı diyebiliriz sömestr'la birlikte.
Gel Erzurum yaxşı.